Arkadaşım hata yine bizde ki belediyecilikten anlamayan bir kişiyi getirdik başımıza belediye başkanı yaptık. Onun da yaptığı burada. Onun da yaptığı işte burada. Belediyecilikten hiç anlamayan burada da iki üç tane böyle yağdanlık elinde yağcıları var gezenler var onlara da lafım onlara da yağdanlık elinde. Ustalara söylüyorum yağdanlıkları dükkanlarında kullansınlar yağcılıkta kullanmasınlar. Bir tanesi çıkıp da gelip de demedi ki şurada ne yapıyorsunuz ne diyorsunuz demedi o me meclis üyeleri falan. Onlara da sesleniyoruz. Doğru burada. söylüyor. Belediyeciliğin alakası yok. Kesin İmanın yap yarısı temizliktir. Sen su olmazsa burada biz nasıl temiz olacağız? Şu esnafın yüzde %70'i namaz kılıyor, abdest alıyor. Nerede namaz kılacak? Nasıl abdest aldan namaz kılacak? İhtiyacını nerede giderecek? Kendisi sıcacık suyla tuvaletinde güzelce her şeyini yapıyor, abdestini alıyor. Zehrine zıkkın olsun. Belek. Ben verdim elimi. Şu elime yazıklar olsun ki ona ben oy vermişim. Ama ne yapak? Biz ettik, biz de çekiyoruz. Biz ettik, biz de çekiyoruz. Ama gittiği günde inşallah bayram edeceğiz. Gidecek de. Gittiği günde dağına, inşallah dağına, bayram, dağına, bayram dağına, edeceğiz. Dağına, dağına, Allah sorsun dağına. herkesin hakkını bak şurada esnaf parasıyla yaptı. Allah sorsun. Allah so Kapılarım bir de kapılarımızı buradan hırsız gibi gecenin 12'sinde gelip hırsız gibi tuvaletten sen kapı söküp musluk söküp tuvaleti yıkıyorsun. Hırsız işte. Hırsız o ya. Resmen hırsız onlar. Bu kapılarımızı, mapılarımızı biz kendi emeklerimizle yaptık. Esnaf 30'ar er milyon, 20'er milyon para verdi. Kendi emeklerimizle burada Fayansını yaptık. Efendime söylüyorum musluklarını taktık. Elinden gelen böyle yıldırma politikası bu şekilde olmaz. Yıkar mısın? Yıkacaksan en son yık burayı. Yarın bir gün senin işçilerin çalıştığı zaman nereye gelip de tuvaletlerini yapacaklar? Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Ha, açıkça söyleyelim biz bunu. Nereye yapacaklar? Kesip, kesmeyin biliyorum. Olduğu şekilde dinletmeyin. Nereye sıçacakmış? Gelsin nereye yapacakmış? Gelsin hadi gösterin. Göstersin desin ki işçi şurada. Ne yapacak? Çukuru eski hesabıma gidelim. Çukuru kazıp böyle çukuru kazıp toprağı kazıp Oraya mı tuvaletimizi yapalım? Bu kadar vicdansızlık, bu kadar insafsızlık olmaz. İsrail'in Gazze'ye yaptığı gibi altyapısını vuruyor ya, aynı bu şekilde bu da geldi bizim tuvaletlerimizi yıkıyor. Vicdansız bu. Merhametsiz. Allah merhamet etsin ona. Allah ıslah etsin. Laflarımızı kesme, duysun yani, Ay, duysun, Sen, güzelce ya. dinlesin yani. Sevgün. Gelsin tuvaletimizin de haline baksın, evet, evet. esrafımızın tamam, şey da, da haline baksın. Bak Uluslarım ben herhalde, abdest de... almaya gidecektim, takar fiyak şey... koşarak gidiyorum. Bugün hasta olan ihtiyarlarımız var. Ya hastası çoğu da vardır yani. Prostatı çoğu olanın çoğu var. Yani yok diyen yalan söyler herhalde. Saat başı yarım saatte bir tuvalete gelenler var ya. Müşteri geliyor lavabo nerede ne diyeceğim git belediyenin önüne mi tuvaletini yap diyeceğiz. Artık böyle diyeceğiz o zaman. Müşteri bize sorduğu zaman kardeş burada lavabo var mı diye. Kardeş belediye başkanımız yıktı da belediyenin önünü kullanıyoruz biz diyeceğiz. Ya oraya eşer ya buraya eşer başka ne yapacak? Başka tuvaleti yıkmış başka ne yapacak ki? Tuvaleti ne yapalım biz arabalarımıza binip evlerimize mi gidelim tuvalete kardeş? Tuvalete evlerimize mi gidelim? Bu kadar insafsızlık olmaz. İnsanda biraz merhamet biraz Allah korkusu olur. Biraz Allah korkusu olur. Allah'tan korkan bir insan gelip de burayı bu şekilde yapmaz. Vicdansız o. Aynı diyorum ya bak. Biraz önce de tekrarladım. İsrail'in Gazze'ye altyapısını vuruyor ya aynı bu da İsrail politikası yapıyor bize. Vicdansızlık ediyor. Der yani elhamdülillah bize. Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. Hani nerede temizliğimiz bizim kardeş? Hadi elimizi yıkayacağız ya. Ya oldu. Nereye nerede yıkayalım hadi? Göstersin bize. Olmaz. Allah korkusu olsa olur bir kişide biraz. Hakkımızı helal etmiyoruz. Oyu verdim zehrinden zıkkım olsun. Oyumu verdim zehrinden zıkkım olsun. Ve buradaki büyük birlikçilere de arkadaşlara da sesleniyorum. Başkanı savunanlar var. Geldiği zaman gelip burada aman başkana laf söylemeyin, başkana laf etmeyin diyenler var. Yağdanlık elinde yağlayanlar var başkanı. Onlara da sesleniyorum bir gelsinler de Allah rızası için bir tuvalete baksınlar. Bir esnafın haline bir baksınlar. Söyleyeceklerimiz bu kadar kardeş. Tamam. Yine de söylüyorum oyumu verdim zehrinden zıkkım olsun. Gittiği günde inşallah bayram edeceğiz. Gittiği günde gidecek eminim de gidecek buna. Bir daha söylüyormuş yani bir daha kazanacağız falan diye. Görür, kulağını Bakalım bakalım. Da. Bir de o istemeye geldiği zaman bizim bugün görüşmeye gittiğimiz zaman o istemeye geldiği zaman dükkan dükkan gezdin. Dükkan dükkan gezdin burada. O dükkan dükkan gezdiğin esnaf senin ayağına gelmiş. Bir çıkar insan ben görüşmek istemiyorum. Sen kimsin de görüşmek istemiyorsun? Sen kimsin ki görüşmek istemiyorsun? O kadar esnaf çıktı karşısına gittik. 10 tane adamla görüştü. Çık karşımıza bir. Ben bu şekilde bu şekilde yıktım. Şöyle yaptım, böyle yaptım de. Niye korkuyorsun? Korkun ne senin?